Buraya bak. Video çek.
Gel şuraya bak. Bakın gel.
Bu ne? Balık gibi bir şey. Alabiliyor muyum? Hayır. Satın alın. Anne otuz beş milyon.
Gel bana. Şunu alsana.
Bu balıklara bakalım.
Bak bunlara bak.
Ben balıklara bakmak istiyorum.
Suyunu al.
Anne.
Gel. Bana bakın.
Kıpırdama bir.
Düzgün bir durun. İçe gel. Burada ne var? Yazıyor orada bak.
Müren diyor ama hiçbir şey yok.
Nerede Müren?
Müren kaçmış. Oo.
Köpek balıkları.
Tatlı su köpek balığı mı? Tatlı su mu?
Anne balıklar gerçek mi? Köpek balığı lan bu.
Tuğra ve Buğra hemen bana bakın. Hemen bana bak.
Gerçek mi bu?
Hemen bana bak. Evet gerçek.
Gerçek.
Bana bak Buğra.
Seni ısıracak. Aha.
Çabuk düzgün dur.
<laughs>
Bana bak.
Ödümü patlattı. Allah korktum bir yandan. Şu balığa bak.
Şişe gel.
Gel aşkım. Bana dön. Tam arkamızda köpek balığıydı.
Buğra bu neymiş? Tuğra. Bunlar neymiş? Ha bak beyaz oğlum.
Gördün mü zebra?
Kızıldeniz Akvaryumu. Bu ne?
Zebra mı abi?
Kardeşim nerede?
Nasıl sokmamızı bekliyorsun ki? Nasıl? Ben nasıl?
Şunlar çok güzelmiş ya Tuğçe.
Değil mi? Gerçekten.
Tatlı su köpek balığıymış.
Anne bunlar normal köpek balıklarından bir tık daha tatlı.
Bak şu şeymiş gibi Tuğçe. Baksana şuna. Sanki o e, yumurtlayacak mı?
Anne şu tatlı.
Bunlar doğuracak mı? Doğuracak mı?
Anne şu tatlı.
Dur orada.
Ama zürafa var.
Bak bana. Bak.
Buğra. Bana bak oğlum. Köpek balığıyla fotoğrafını çekelim. Tamam. Gel. Gel Tuğra. Buğra gel. Gel bir daha. Gel Buğra buraya. Bir daha gidelim.
Ay ne zaman çıkacağız?
Annenle beni çek. Çek.
Abim çekilsin de.
Çek. Abim de gelsin.
Gel Tuğra.
Hadi yürü. Gel Buğra, ben de seni çekeceğim. Tuğra sen geç. Bana bak. Tuğra bana bak. Buğra bana bak.
Baba yukarıdan atlayabilirsin. Ben çekilmek istemiyorum artık. Gidelim. Anne gelin. Anne gelin. Eğilin benim gibi.
Tamam da bizi görmüyor ki şu anda. Sen ne yapıyorsun?
Abi ya.
Gel tamam hadi. Sen de dur.
Eğilin ama.
Tamam dur. Tut tut.
Abi bu balıkları satın alabiliyor muyuz? Balıkları satın alabiliyor muyuz?
Şerefsiz ya.
Balıkları satın alabiliyor muyuz? Küçükleri.
Buğra sen geç. Tuğra sen de geç. Bana bakın.